Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bugün miladi 19 Temmuz 2023, Hicri 1 Muharrem 1445 Çarşamba günü. Hicri yılbaşının tüm İslam alemi ve insanlık için huzur ve bereketler getirmesini temenni ediyorum. Peygamber Aleyhisselam'ın Mekke'den Medine'ye hicreti Hazreti Ali'nin teklifi ile Hazreti Ömer zamanında Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiş ve Müslümanlar bu yıldan itibaren Hicri takvimi kullanmaya başlamışlardır. Değerli kardeşlerim, Hicri takvim ay yılına göre hesaplanmaktadır. Bu takvimde bir ay 29 veya 30 gün çektiği için bir yıl 355 gün sürmektedir. Miladi takvim 365 gün olduğu için her yıl oruç, hac ve kurban 10 gün önceden başlamakta ve 35 yılda bir seneyi tamamen dolaşmaktadır. Ayın hareketleri çıplak gözle görülebildiği için çölde bir kimse hangi ayın çıkıp hangi ayın girdiğini, ayın kaçı olduğunu herhangi bir hesaba ve takvime bağlı kalmadan takip edebilmektedir. Osmanlı Devleti Hicri ve Rumi takvimi birlikte kullanırken Türkiye Cumhuriyeti 1 Ocak 1926 yılında yaptığı değişiklikle Papa 13. Gregorius tarafından yaptırılan bir takvim olan ve İsa Aleyhisselam'ın doğduğu yılı başlangıç kabul eden miladi takvimi kullanmaya başlamıştır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir ile bundan 1445 yıl önce doğup büyüdüğü evinin ve gayrimenkullerinin ve tüm hatıralarının bulunduğu Mekke'yi terk etmiş, sırf inancı uğruna Müslümanlarla birlikte Medine'ye hicret etmiştir. Hicretin bizzat kendisi başlangıcından bitişine Müslümanlar için muhteşem bir örneklik teşkil etmektedir.
Hazreti Peygamber'in hicrette izlediği yolla büyük bir stratejik deha olduğunu göstermiş, Müslümanlara bu konuda da model olmuştur. Salat ve selam ona ve tüm sahabeye olsun. Hicret, dünyada yaşamaya değer şeyin inanç olduğunu Müslümanlara göstermiştir. Hicret asla bir kaçış değil, büyük hedefler için yeniden konumlanmadır. Hicret, kabilecilikten devlete geçişin ilk adımıdır. Hicret, imanın aksiyona dönüşmesidir. En büyük salih ameldir. Hicretle Yesrib Medine olmuş, çölün bedevileri şehrin medenileri olmuş, sahabe tarihin akışını değiştirmiş, tüm dünyaya insanlık dersi vermiştir. Hicretle kula kulluk devri bitmiş, putlarla birlikte sahte ilahlık taslayan devlet reisleri ve deist rejimleri de yıkılmıştır. Hicretle başlayan bu aksiyon, Müslümanları hicretten sadece 49 yıl sonra fetih için İstanbul önlerine getirmiş ve Hazreti Peygamber'in ev sahibi Eba Eyyub el-Ensari bu kuşatma sırasında şehit olmuştur. Hicret bir göç değildir. Bir iş ve aş arayışı hiç değildir. Hicret bir adanmışlıktır. Hicret en büyük tevekküldür. Allah Teala kendisine güvenenleri mahcup etmemiş, onları yıldızlaştırmıştır. Hicret yaratılana değil, yaratana kulluktur. Hicret dünyayı değil, ahireti öncelemedir. Hicret şirkten tevhide, kabilecilik ve ırkçılıktan ümmete, kölelikten hürriyete, zulümden adalete geçiştir. Hicret 1445 yıl önceki bir hadise değil, tüm çağlara bir haykırıştır, muhteşem bir mesajdır. Hicretten 8 yıl sonra Mekke fethedildi. Mekke ve Medine'yi de içine alan Hicaz bölgesinde İslam devleti kuruldu. Artık tarihin akışına bu devlet yön vermeye başladı. Hicretten 12 yıl sonra Suriye, 14 yıl sonra iki süper güçten biri olan İran Sasani İmparatorluğu, 20 yıl sonra Mısır İslam Devleti'nin yönetimi altına girdi. Türklerin de Müslüman olması ile İslam Orta Asya'ya ve oradan Anadolu ve tüm dünyaya yayılmış oldu.
Tüm bunlar hicret anlayışıyla gerçekleşti. Bizler hicrete ve onun verdiği mesaja bugün ne kadar da muhtacız. Büyük bir dünyevileşme yarışının başladığı günümüzde yaramıza daha çok mülk, daha çok servet merhem olmayacak. Yaratılış gayemiz doğrultusunda haramdan helale, günahtan sevaba, cimrilikten cömertliğe, haksızlıktan adalet ve hakkaniyete hicretimiz gerçek kurtuluşumuz olacaktır. Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.